Yani hangisine yanmak lazım bilemeyeceğim Ata Bey. Onca emeğin, hayalin gitmesine mi, Atıf Bey'in ihanetine mi, hangisine?
Atıf şaşırtmadı beni. İlk duyduğum anda bile Savaş'ın yalan söylemediğini biliyordum.
Bilmeden aldım demesi falan.
O yalan tabii. Benim imzamı nerede görse tanır. Babası da o da. Neyse artık bunları konuşmanın bir anlamı yok.
Tabii. Allah can sağlığı versin Ata Bey. Gerisi mühim değil. Yani değil de zorlanacağız biraz tabii. Aylardır uğraş verdik. Bu seriye umut bağlamıştık. En çok da siz tabii. O kadar borcu harca girildi, taşlar maçlar alındı.
Yapacak bir şey yok. Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır deyip bekleyeceğiz.
Feride Hanım kızımız iyi ama değil mi?
Evet, o da öğrendiği ihanetle yüzleşiyor. Atlatacaktır.
İnşallah, İnşallah. Ben izin istesem.
Usta,
Buyurun.
yevmiyeler biraz daha gecikecek. Çocuklara söyler misin?
Siz merak buyurmayın. Ben gerektiği gibi konuşurum. Tamam. Hoş geldin güzel kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur.
Teşekkürler. Müsait misiniz Ata Bey?
Gel. Hoş geldin Ayşe.
Peki ne olacak şimdi Ata Bey?
Bir şey olacağı yok kızım. Her şeyi iptal ediyorum.
Ama
Böyle olması gerekiyor. Hani sen bana demiştin ya, ben Savaş'ın kimsenin görmediği yüzünü gördüm diye. Asıl şimdi gör. Evet, bunu yapan Atıf, biliyoruz. Ama Savaş akıllı bir adam. Atıf'ın bu işlerden asla anlamadığını, onları benden çalmış olabileceğini mutlaka düşünmüştür. Ama çıkarlarından dolayı sesini çıkarmamıştır. Çünkü parasını vererek bir tasarımı satın alıyor. Yasal olarak hiçbir sakınca yok. Ama ya ahlak açısından meslek ahlakı, vicdan, genel ahlak. Onların bir cezası yok.
belki de vardır bir cezası.
Her şerde bir hayır varmış sahiden.
Efendim?
Ayşen konuşmamız lazım.
Biliyordun değil mi? En azından tahmin ediyordun. Atıf'ın Atabey'den çalmış olabileceğini biliyordun. Buna rağmen yaptın.
Ayşen dur biraz. Konuşmamız lazım dediğim şey buydu. Sana anlatmam gereken şeyler var.
Ne anlatacaksın ne? Sen Atabey'in nasıl yıkıldığını biliyor musun? Çıkarmayacak, satmayacak yani. Tüm emeği boşa gitti. Borçlarını kapatacaktı, düze çıkacaktı. Ama sen Atabey'in bütün umutlarını yok ettin Savaş.
Ayşen neredesin? Gelip seni alayım konuşalım.
Atabey'in atölyesinden çıktım. Nereye gideceğimi bilmeden, kime güvenebileceğimi bilmeden yürüyorum. Sadece yürüyorum işte.
Ben kime küseyim Fatih? Hayallerimi yıkan, yaşadıklarımı yanıma kar bırakan sana mı küseyim? Ben küsemem ki. Ben kimseye küsemem. Hele sana hiç küsemem.
Ayşen. Ayşen.
Niye yaptın bunu?
Ayşen benim yaptığım bir şey yok. Lütfen anlatmama izin ver.
Neyi anlatacaksın? Onların Atabey'in olduğunu bilmiyor muydun? Bunu mu anlatacaksın? Nasıl yaptın bunu?
Ayşen, Ayşen beni dinler misin? Anlatacağım her şeyi.
Eve gitmek istiyorum. Bırak kolumu bırak. Bırak dedim.
Benimle geleceksin ve dinleyeceksin. Hatta göreceksin.
Hiçbir şey görmek istemiyorum.
Bin arabaya.
Keyfini mi bekleyeceğiz? Hadi kardeşim.
Gel sen işine baksana.
Evet. Aa, Ayşen kızımız gitmiş.
Hı hı.
Bizim canavarlar ıhlamurun dibine darı ekmişler. Tekrar demleyene kadar gitmiş demek ki. Çıkarken görmedim de.
Biz içeriz.
Buyurun.
Yemiyelerle ilgili çocuklar ne söylediler?
Üzüldüler. De yemeği meselesine değil ama. Sağlık olsun dediler.
Haklarını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Özellikle senin.
Estağfurullah Ata Bey, o nasıl söz? Yani tırnak ucu kadar bir hakkımız varsa da annenizin ak sütü gibi helaldir. Siz tasalanmayın. Biz neler atlattık. Bunu da atlatırız değil mi?
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.